Zaman bizim için kıymetli. Onun için zamanın kıymetini iyi bilmek lazım. Hani diyor ya, bir senenin kıymetini sınıfta kalan öğrenci bilir. Bir ayın kıymetini erken doğum yapan kadın, bir haftanın kıymetini dergi çıkaran, bir saatin kıymetini sevdiklerini garda uğurlayan, bir dakikanın kıymetini uçağını kaçıran, bir saniyenin kıymetini ölümden dönen, bir salisenin kıymetini de bronz madalya alan sporcu bilir. İnsanoğlu zamanın, ömrünün kıymetini ne zaman bilecek? Ne zaman Azrail aleyhisselam geldi, o zaman zaman ne kadar kıymetliymiş onu bilecek. Allahu Teala bizi aldananlardan etmesin. Çünkü Allah Azze ve Celle şüphesiz biz ölüleri mutlaka diriltiriz. Onların yaptıklarını ve bıraktıklarını eserleri bir bir yazmışızdır diyor Allah Azze ve Celle. İnna nahnu nuhyil mevte ve nektubu ma kaddamu ve asarahum ve kulle şeyin ahsayna fi imamin mubin. Yani Allahu Teala bol bol amellerle ahirete gitmeyi bize nasip etsin. Allahu Teala her anımızı, her dakikamızı Allah Azze ve Celle'nin rızasını kazanan kişilerden olmayı bize nasip etsin. Geri kalan ömrümüzü kazasız, belasız, elemsiz, kedersiz tamamlayarak ebedi yurdumuza gitmeyi bize nasip etsin. Ölmeden önce tövbeyi, ölüm anında şehadeti, ahirette cenneti, cennette de. Burada toplandığımız gibi Resulullah Aleyhisselam'ın meclisinde de toplanıp Cemalullah'ı seyretmeyi bize nasip etsin. Hakkınızı helal edin. El Fatiha.